Selamünaleyküm dostlar. Damızlıkların olduğu kümese geldim. İlk burayı açayım dedim. Bir değişiklik olsun. Buralarda son durumlar böyle. <laughs> Zabıta Mehmet'in beyazların yumurtaları damar tuttu. Diğerlerinin hepsi daha beklemedi. Birazdan diğer kuşların yanına da geçeceğim. Orada tekrar açacağım. Buralarda son durumlar böyle. Arkadaşlar, Oyunkuşu Özer kanalına hoş geldiniz. Burada da yavrularımız yavaş yavaş kanat vereceğiz. Ama bugün bilmiyorum. Sen de git ya. Heh. Sen de çık. Sen de çık. Aferin. Hayır, sizde bir şey yok. Şu en diptekini iç. Hadi çık. Bozu da boz yumurtada yatıyor ya. Küstürmeyelim kuş şimdi. Bir tanesi yavru arkadaşlar. Öbür iki tanesi eke. Kanat ekesi değil yani, yavruları olmuş. Yavru da bayağı, boz da bayağı kendini şey yaptı. Yükseltiyor artık. O içeride uçmak isteyen kuşlar da var. Ama hiç daha önce uçurmadım onları. Daha yavrular. Bu ön tarafa da yeni yeni alışıyorlar. O Arapları da yakında göreceğiz. Böyle yükseliyorlar. Tabii ben bunları böyle 1,5-2 saat falan tutmayı düşünüyorum. Biraz nefeslensinler diye.
İndirime yakın gene açacağım arkadaşlar. Şimdilik hoşçakalın. Arkadaşlar yarım saattir uçuyorlar. İçlerine bozu da ekledim. O da bir nefeslensin diye. Boz ekemi. Son durumlar şu anlık böyle arkadaşlar. Bu arada Instagram'dan yazanlar oluyor. Kuş sahiplendiriyor musun? Kuş sahiplendirmiyorum arkadaşlar. Hediye falan da etmiyorum. Bu kuşlardan isteyenler varsa benim kuşlarım değil ama sahiplerinden irtibata geçip Türkiye'den buraya da yollatabilirim. Mustafa Bıçakçı olsun, Elektrikçi Şeref abi bilmiyorum artık. Var mı eski soylarından etrafta? Onun garantisini veremem ama Zabıta Mehmet'in ve Mustafa dayının kuşlarından getirtebilirim arkadaşlar. İsteyen olursa irtibata geçebilir. Ama dediğim gibi benim kuşların içinden yavru olsun, eke olsun <clears throat> vermiyorum, satmıyorum.
Zaten önceki videolarımı görürseniz takip edenler arkadaşlar biliyor. 8 tane yavrum gitti fırtınada. Bir anda fırtına çıktı. Hem kuş yok. Çünkü ben buraya geldiğimde ondan kuş aldım, bundan kuş aldım. Çok iyi kuşlar, şöyleler, böyleler. Kuşçuların içinde çıkacak sözler bunlar. Böyle abartmayı çok seviyorlar. <clears throat> Ta ki Ankara kuşlarına bakın noktaya çıktılar. Ta ki Ankara kuşlarını tanıyana kadar. Ya Mustafa dayıyla tanıştım. Sonra Osman'la tanıştım. Osman abiyle Ala Türkiye. İyi insanlar. Dedikleri gibi kuşları. Alın işte görüyorsunuz. Ta neredeler? Heh, martı sürülerine de bakın. Onları da görün. Şuraya bak ya. Kuşlar ta nereye gitti? No. Ha, geliyorlar. Ta neredeler? Gözüküyor mu bilmiyorum ama. Neyse ben bunları bir alçaltayım arkadaşlar. Bu arada aklınızda bulunsun. Kuş beslediğiniz yerde karga falan varsa kargaları kovalamayın. Yani tamam kuşa saldırıyor ama kuş yemiyor kargalar. Ama atmacalara öyle bir saldırıyorlar ki yani atmaca barındırmıyorlar. Şu ağaçta mesela bir sürü karga yuvası var. Şuralarda. Buralara yaklaştırmıyor yavrular olduğu için atmacalar. He tabii gözü kararan atmacayı ne yaparsan yap iflah olmuyor ama. Neyse ben bunları indireyim. Ya da biraz daha mı? Neyse böyle biraz daha uçsun dediğimde genelde başıma hep bir felaket geliyor.
Bunları indireyim. Yavrularımıza bakın. Kocaman oldular, kocaman. Bunlar da yavaş yavaş uçuma alınacak ama havaların biraz daha düzelmesini istiyorum. Bir de bu yuvaya daha alışmasını istiyorum. Bunlar daha yeni eşhaneden çıktılar. Gel bakalım. Gel babacık gel. Bu yumurtan ne zaman çıkacak ya? Bugün yarın çıkacak ama. Aferin canlar. Hadi siz de çıkın bakayım. Hadi. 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 Haydi. Yuvada da son durumlar böyle. Mustafa Bıçakçı'nın yavruya bak, maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Arka takkalı. Şu da yanık büyüyen yavrum. Bununla aynı anda büyüdüler. <clears throat> Ama kanat sesine bak yavrum. Kalk bakayım bir. Kalk. Lan siz değil, siz değil, siz değil. Tamam tamam. Bunlar arkadaşlar hiç uçmayan kuşlar. <laughs> Daha yani yeni yeni buralarda kalkan kuşlar. Ama maşallahları var. Yormuyorlar ya. Uçum için yormuyorlar. Böyle arkadaşlar. Öyle video sus kalmayalım diye gene çektim. Maşallah demeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenileriniz benim için, yorumlarınız önemli. Sonuçta yaz, kış, kar, mar demeden kuş uçuran nadir insanlar vardır. Onlardan da biri olduğumu düşünüyorum. Neyse bunlara bir de yemlerini de verelim. Hazır videodayken.
Ben arkadaşlar videolarda izliyorum. Böyle sade 300 gram. Tamam. Sade böyle buğday verin. Uçum kuşlarına falan filan. Arkadaşlar ben karışık veriyorum ya. Karışık veriyorum. Hatta bu karışığın içinde hatta şöyle bir şey anlatayım size. Zeytinyağının içine sarımsağı güzel yine doğruyorum. Güzel yine doğruyorum. Zeytinyağı ile birlikte kapatıyorum 500 milimlik su şişesinde. Bir hafta falan beklettikten sonra ondan sonra onu komple mesela 25, ben burada 50 kilo, iki tane 25-25 kiloluk yem alıyorum. O bana uzun süre zaten gidiyor. Karışık alıyorum sadece. Bu Bayern'in yemlerini seviyorum. Bu. Onların içine bunu karıştırıyorum. Bir güzel yeme yediriyorum. Yemde şişme mişme olmuyor. Yani çok kaçırırsanız belki şişiyordur ama bende hiç olmadı gördüğünüz gibi. Bakın şöyle göstereyim. Yani hiç ıslak da değil. Kuru yem. Onu koyuyorum, karıştırıyorum. Yazın ve kışın kuşların önüne veriyorum. Çok güzel oluyor. Yani o hem daha dinç tutuyor kuşları, hem güzel oluyor, hem iştahlı bir şekilde yiyorlar. Gördüğünüz gibi. Son durumlar böyle arkadaşlar. Tekrardan hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.